Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamların en güzeli Rabbimizin, Hazreti Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Efendim, bir canlı yayınımızda daha sizlerle bizleri bir araya getiren Rabbimize sonsuz şükürler. Allah'ımızın Habibi Resulü Zişan Muhammed Aleyhisselam'a ise sonsuz salatu selamlar olsun. Bir programımızda daha beraberiz. Gizli ilimleri açığa çıkaracağımız, elimizden geldiği kadarıyla gizli ilimler hususunda sizleri bilgilendireceğimiz, bildiğimiz kadarını infak edeceğimiz bir programda daha buluştuk. Efendim, canlı yayınımız devam ettiği müddetçe bu gizli alemden, görünmeyen alemden gelen olumsuzlukları konuşacağız. Büyüden bahsedeceğiz, büyünün meydana getirdiği olumsuzluklardan bahsedeceğiz ve en önemlisi, üzerimizde büyü olabilir mi? Büyü varsa kim tarafından, ne zaman yapılmış? Bunu istişare edeceğiz. Cinlerden bahsedeceğiz. Cinlerin insanlara dadanmasından, musallat olmasından ve musallat olmasıyla beraber meydana getirebildiği problemlerden bahsedeceğiz. Nazarı da masaya yatıracağız. Evet, yine söylüyorum, en önemlisi sizi dinleyip üzerimizde büyü, musallat, nazar olabilir mi? Fikir alışverişinde bulunacağız. Ekranlarda canlı yayın numaralarımızı, yani bize ulaşabileceğiniz, yayına bağlanabileceğiniz, bize sorularınızı yöneltebileceğiniz numaralarımızı görmektesiniz. Tamamen ücretsiz bu numaralarımız. Hiç vakit kaybetmeden efendim bizleri arayın. Çünkü malumunuz hatlarımızdaki yoğunluk sebebiyle sırayla biz sizleri yayına bağlamaya çalışsak da evvel arayanlar, elini çabuk tutanlar, hızlı olanlar muvaffak oluyorlar, kazanıyorlar.
O yüzden ekranda görmüş olduğunuz numaradan hiç vakit kaybetmeden bizleri arayın inşallah diyelim. Belli bir yaşa geldiği halde evlenemeyen, kısmetinde kapalılık olduğunu düşünen, bedenindeki hastalıkların tıbbi sebebini tespit edemeyen, bu yüzden üzerinde bir büyü tesiri olduğundan şüphelenen, nazardan şüphelenen, çeşitli varlıkları gören, duyan, hangi çeşitli varlıklar bunlar? Bazen bir insan suretinde gözükürler, bazen bir hayvan suretinde gözükürler. Cinlerden bahsediyoruz da işte mübarekleri. Bu cinlerin üzerimizde tesiri var mı diye düşünen kardeşlerimiz. Çünkü musallat öyle bir şeydir ki adamın hayatını zindana çeviriverir ya. Böyle bir el diyor beni tutuyor efendim, bırakmıyor, daraltıyor, bunaltıyor, sıkıyor. Efendim öyle bir vesvese hali var ki sürekli kötülük gelecek başıma zannediyorum, düşmanım var zannediyorum, beni öldürecek zannediyorum, işte efendim kalp krizi geçiriyorum falan böyle zannediyor, doktora gidiyor. Hiç böyle hiçbir şey yok, ne kalp krizi geçirmesi, doktor diyor kalbim benden sağlam yani. Ama adamda musallat tesiri var. O yüzden kalp krizi geçirdiğine dair birine geliyor, zan geliyor, zan. Bu nereden gelir? Cinlerden gelir. Allah muhafaza buyursun. Gelmişse vesnan cinleri olur bunlar yani. Veya kişi hakikaten hasta ediyorlar adamları, mum büyüsü yapıyorlar, mum gibi erisin. Mumun üzerine isimler yazma suretiyle. Sabun büyüsü yaparlar, aman yarabbi 41 tane iğne batırırlar. Ondan sonra bıçak büyüsü yaparlar, bıçağın üstüne bir şeyler yazarlar, közü atarlar, kızdırırlar bilmem ne. Ondan sonra her tarafa bıçak
Böyle bir habbe damla kalıydı, beni sıkıştırıyordu, sıkıştırıyordu.
Ya her şey yarar, her şey.
O da kesildi. O da kesildi. Serbest.
İçiyorsunuz, şifa buluyorsunuz. Gelen arkadaşların %100 hepsi şifa bulduğunu söylediler. Biz de bu şifa üzerine zaten bunun araştırmasını önceden yapmıştık. O gelen arkadaşlarla ben telefonla görüşmüştüm. Yüz yüze görüşmemiştik İstanbul'dakilerle. Urfa'dakilerle de zaten ben gidip ilk aşamadan sonra ikinci aşamada yüz yüze görüştük ve karışımın büyük bir karışım olduğunu söylediler. Bütün vücudun her noktasına zerre-i mıska kadar en düşük yerlerine kadar faydası olan bir karışım. Adına onun için atom demişler. Atom biliyorsunuz aman yarabbi. Düştüğü yeri perişan eder. Bizim ilacımız da öyle atom. Yani boşu boşuna söylememişler. 3-5 gün, 6. gün, 7. gün şifayı bulmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şu anda sizler hani dedik ya telefonlar kilitlenmiş. Herkes bağırıp çağırıyor. Bakın. İnsanların halini görün. Sırf sizlere faydalı olması açısından. Ben konuşabilir miyim? Efendim, şimdi hani içeride demişlerdi ya. Mahmud abi her şeye faydalı. Tabii her şeye faydalı olduğunu duyunca insanlar ne yapıyorlar? Birebir arıyorlar. Biz nereye faydalı diye soracak olursak veyahut arka arkaya işaretleyecek olursak mesela nedir? Tansiyon, kalp, mide, basur. Urfa'daki adam basura da faydalı dedi. Bel ağrısı, sırt ağrısı, Yani niye yaşadık? İnsanlığa faydalı olan ürünü insan çıkardığı zaman yeri cennetliktir arkadaşlar. Ben öyle bilirim. Yani o bak üç tane mi istiyor? 3 tane isteyen var çıktı.
Mevcut değil maalesef.
He?
Evet, 3 set istiyorsunuz.
3 set.
Tabii 140 TL toplam, 139 TL kapıda ödenir.
O bak 3 set isteyenler var. Arkadaşlar her şeye faydalı olduğunu izah etmiştik. Gelen arkadaşlar da size söylemişti. Mesela benim hatırladığım mide, Basur Urfa'dan, bel ağrısı, yürüyememe, kolesterol, kalple ilgili, nefes darlığı, işte sayamayacağımız kadar vücutla ilgili bütün problemleri çözecek bitkisel karışım. Atom, Urfa, Mahmut abi, Urfalı. İçeride yayınlamıştık efendim, görmüştünüz. Ben girdim, içeride başa çıkamadım, kaçtım, firar ettim, geri geldim. Tepkileriniz çok güzel. Bizler de zaten güzel olsun diye, sizlere faydalı olsun diye yapıyoruz. Faydalı olmayan bir şeyin zaten altına imza ben atacak kadar karaktersiz bir adam değilim. Ama sizler bunu denediniz, sizler bunun farkına vardınız. İşte karşınızda gelen arkadaşlar, Urfa'daki arkadaşlar bunların örneklerini bize sundular. Biz de ona göre